Herkese merhaba. Normalde ben 18 yıllık kalp damar uzmanıyım ve normalde ayda bir tane varis yarası ancak görüyordum ve muayene ediyordum. Ama şimdi pandemiden sonra her gün, değil mi Sevil'cim, hemen hemen her gün bir tane varis ülserli hasta tarafıma başvurmakta ve ben sadece bir tane kalp damar uzmanıyım. Bu kadar hekimin olduğu bir ortamda demek ki görülme sıklığı oldukça arttı. Tabii ki bu biraz Covid nedeniyle geçirdiğimiz damar iltihapları, hareketsiz kaldığımız yaşam tarzı, gittikçe artan sıcak havalar gibi pek çok etken var. Lütfen bir şey hissettiğiniz zaman hekime başvurun. Kendinizce takip ederek bazı basit önlemlerle geçeceğini düşünmeyin. Damarlarınız belirginleşmişse, gece kramplarınız varsa, yolculuklarda herkese göre bacağınız daha fazla şişiyorsa, renk değişiklikleri başladıysa bunlara önem verin ve mutlaka kalp damar muayenesinden geçin ki bu sizde hem tedavi olarak hem de hayatınızdan daha uzun süreli zamanlar çalmasın ve tedaviniz daha güçleşmesin.